Kissinger'ın bir lafı vardır. Türkiye Türklere bırakılamayacak kadar önemlidir der. Amerikan akademisyenlerinden bir aynen şöyle der. Türkiye yok ise, Türkiye sizinle değilse dünya hakimiyeti kuramazsınız der. Sevgili seyircilerimiz, karşıya alsınlar bir haritayı koysunlar. Balkanları, Orta Doğu'yu, Asya'yı, Afrika'yı nasıl kontrol ettiğimizi, bir F-16'nın İstanbul'dan kalktığında Londra üzerinden kaç saat, ne kadar zamanda, Pekin'in üzerinde, Moskova'nın üzerinde, efendim Afrika'nın ortasında baktığımızda işte Anadolu ve Hinterland'ı dünya imparatorluğu olmak isteyenlerin merkez üssü olarak aldıkları yer ki Orta Doğu tarihte 5 büyük medeniyetin çöktüğü yerdir. Ve bu medeniyetleri çökerten temel unsur para ve göç hareketleridir. Ve Türkiye üzerine hem para oyunu oynanıyor hem de bize dayadılar 5 milyon Suriyeliyi. Suriyeli meselesi bir din kardeşliği meselesi değildir. Suriyeli meselesi bir ırkçılık meselesi değildir. Suriye meselesi Anadolu'yu Türksüzleştirme meselesi. Bu kadar net.
Daha fazlası için takipte kal.